Sakin, aynı takımdayız.
Git, ben seni korurum.
Bu sana borcum olsun. Hayran kaldım diyebilirim.
İşi bitti.
İşte takım oyunu.
Battle Teams ikinin şu an seslendirme aşamasındayız Türkiye'de. Ee, önümüzdeki yıl ve bu sene oldukça Battle Teams'ten e, haberiniz olacak diye düşünüyorum.
Anonsları ve oyunun genel sesini seslendirdiğim iş gerçekleştirdik bugün burada. Yer yer aslında daha ciddi askerlerime komuta ettiğim bir edayla seslenirken bazı yerlerde güldürü öğelerini de bir arada harmanladığımız replikler bütünü vardı. Evet, işte böyle. Saldırın!
Kahramanımızın gözleri gördüğüm kadar renkli fakat karakter olarak gözü kara biri. Hoşuma gitti. Kimin av, kimin avcı olduğunu anlama vaktin geldi. Cehennem neymiş göreceksin.
<laughs> E, bol miktarda ölüm nidası var. E, o ölüm nidalarının farklı farklı versiyonlarını çıkarmak <laughs> eğlenceli ama biraz da zor.
Düşerken bu, bu mesela çok ilgimi çekiyor. Benim için çok komik çünkü uzaklaşıyor ses. Ama aslında adam düşüyor. Ses benden uzaklaşıyor. Bunu yapmak çok keyif veriyordu bana.
Ucuz yırttım.
En zorlandığım özellikle karakter benim karakterime biraz ters bir karakter olduğu için zorlandım. Ben daha tatlış bir şeyler konuşmak istiyordum. <laughs> Ben yitip gitsem de görevinizden vazgeçmeyin. Kimseye hesap vermem.
Oyunda karakterin en sevdiğim repliği e, siyaha siyah, beyaza beyaz derim oldu. Çünkü e, bu onun ne kadar net bir yapıda olduğunu anlatıyor.
Dikkat! Düşman!
yüzde yüz Türkçe dil desteği, yerel etkinlikler ve sunucularımızın Türkiye'de olmasıyla beraber yerelleştirme süreçlerini tamamlamayı düşünüyoruz.